Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bakın size böyle 10 parça kuş getirdim. 10 parça kuş. Hepsi sağlıklı. Hepsinin bel tüyünü yoldum. Biliyorum bu tüy, bizim bu tüy muhabbetlerimizden sıkıldınız ama mevsimler döndü abiler, mevsimler döndü. Yazı yazda eskisi gibi, kışı kışta yaşamıyoruz. Bakın Ocak ayına gireceğiz. Dışarısı aydınlık. Bahar havası var dışarıda. Kısa kolluyu giyin, gezin. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Dışarıda bahar havası var. Bazı ağaçlar tekrardan tomurcuk açtı. Yani mevsimler döndü. Bak bu kiraz ağacı neredeyse tomurcuk açacak. Bak yalancı bahar yaşıyoruz şu anda. İşte mevsimler döndü. Havanın soğuk olması lazım ki hayvanlar tüye girmesi lazım. Kışlık tüylerine girmeleri için ancak havanın soğuk olması lazım. Maalesef havalar bir türlü soğumadı. Kış gelmiyor. O yüzden bu işte tüye girmedi, tüyde hayvan, bu muhabbetler sizi sıkıyor. Eyvallah ama bu bir gerçek. Mevsimler döndü abiler. Şimdi ben size kuşları tanıtayım. Çakmaklı dişi. Miski dişi 2. Ondan sonra aklımda olanlar. Mavi dişi. Şu sinekli mavi 3. Ondan sonra yani işlerinde sabunlardan bir tanesi de dişi olması lazım. Şu dişi galiba. Şu. İşlerinde abiler, işlerinde 4-5 tane dişi var. Yani dişi erkek sorunu yok zaten. Hızlı bir kadro açacağız. Hızlı bir kadro açacağız. Hızlı bir kadro açacağız size. Bunlar sadece kaç lira biliyor musunuz? Bunlar sadece 170 ile çarpalım ya. Yani muhabbet kuşu fiyatı değil ya. 10 tanesi sadece 1700 lira. Bakın bunların içinde oyunlar var abiler. 10 tanesi sadece 1700 lira. Alın. Hepsinin bel tüyünü yoldum. Yem verirken hayvanlara mısır veriyorum. Şurada mısır var. Karışık. Rahat tüye girsinler diye muhabbet kuşu yemi veriyorum. Ahmet Yusuf gel. Muhabbet kuşu yemi veriyorum. Yani aldığım, sattığım kuşlara kendi kuşlarım gibi bakım yapıyorum. Bu Birol Karalı farkıyla. Bakın evde sobanın üstünde güğümde su getiriyorum ki soğuk su vermiyorum suluklarına. Ilık su veriyorum hastalanmasınlar diye.
Abi.
İyiyim babacığım. Konu böyle abiler. Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Banyolarını veriyorum. Bel tüylerini yoluyorum. Adam gibi yem veriyorum. Bakın sularını sürekli değiştiriyorum. Sularını daha yeni değiştirdim hepsini teker teker. Ciddi anlamda emek veriyorum. Dolayısıyla alan insan da bereketini görsün diye. Yani bu alan adam da kuşların bereketini görsün diye elimden gelen her şeyi yapıyorum. Zaten keyifsiz hayvanları böyle ayırıyorum. Bakıma alıyorum.
Bunları satışa koymuyorum abiler. Keyifsiz olanları. Böyle. 10 tanesi sadece Alman panzeri, Alman ZPT'si zırhlı personel taşıyıcı. Alman zırhlı personel taşıyıcı. Abi işlerinde güzel kuşlar var. Söyleyeyim. Bakın şu mavi de çok hoşuma gitti. Şu evla tövbe estağfurullah tövbe. Ya yemin ederim kendi gözümüzün nazarı değiyor galiba. Çok yoğun tüyde bir sinekli mavi yine. Kanatlarında, kuyruklarında hiçbir sıkıntı yok. Alın uçurun abiler. Yine sert bir kuş, sert bir ala. Bu da Fırtına Trabzonspor. Tamam. Bu kadar 10 tane. 10 tanesi sadece 1700 lira. Alan abim kardeşim bereketini görsün. Hayrını görsün, hayrını. Ya şu kuş beni şaşırttı ya. Daha demin oğlum ne yapıyordun sen? Fırtına gibi esiyordun burada. Oyunlu şu kuş da ha. Tam uçurtulacak bir kuş. Hem ayna kuyruğu var. Sinekli mavi. Esnek bir kuş yani. Esnek bir kuş. Yatık değil. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.